Merhaba arkadaşlar. Bugün beraber dare videomu ne yazık ki arkadaşlar başka bir altına yazabilirsin. Çünkü sağ olsun YouTube abimiz tabi yorumlarımı kapatıyor nedense. Kapatmış göremediğim için. Siz şimdi benim bir edit videom diye bir, hatta edit için poz diye bir videom vardı. Aşağı inerseniz görürsünüz. Onun altına yazın arkadaşlar. Yani YouTube kardeşim ve sen neden benim videoma şey getirme dileğinde bulunuyorsun ya? Ya ben bir şey mi yaptım ya? Sadece dare yazın please yazdım. Sanırım o PLS'yi pis yaz diye algılamış olabilir. O yüzden ben şimdi yani şu an sizin için dare ama bu arada söyleyeyim, maksimum 10 kişi alacağım. Ve kesinlikle yani olacak yani. <laughs> Buyurlar video. Neyse. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Dersiniz daha bu kadar değil konuşacağız. Bir şikayetiniz var, gidin arkadaşlar. Çöpe atın. Şikayetlerinizi çöpe atın. Hadi yüzüme söylüyor. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.